Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Antalya'da çok güzel bir gün. yirmi beş Ocak Salı günü iki bin yirmi iki tarihinde sanırım on altı yıl sonra ilk defa kar yağıyor Antalya'ya. Şehir merkezine çok yakın bir noktadayım. Aşağı yukarı rakım farkı var fakat, e, yaklaşık on dakika sonra şehir merkezine inebilecek bir yerdeyim. Döşemealtı'ndayım. Manzara mükemmel. Yani böyle manzaraları keşke her sene görebilsek. Acayip keyifli ya. Yani çok mutluyum. Şimdi diyeceksiniz ya bu kara bu kar niye seviniyorsunuz diye. Ya Antalya'da böyle bir şey yaşamak çok mutlu etti beni. Heyecandan hemen attım kendimi dışarıya. Şimdi yavaştan ormanlık alana doğru ilerleyelim. Çok güzel yağıyor ya. Sabah çok iyi yağdı. Şimdi tekrar başladı. İnşallah bir süre daha kalır da güzel görüntüler elde edebilirim. E, döşeme altındaki mesire alanının arka tarafındaki ormanlık alana geldim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Sizi görsel şölenle baş başa bırakıyorum.